Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Selam.
David, bugün seninle birlikte Hot Wheels'ın yine Extreme Action serisi var. Bunda da Street Creeper diye bir araba var. Örümcek gibi ayakları var. Açalım mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Baba. Baba. Baba.
Aha. David Hot Wheels'leri kendisi açabiliyor. Aha, diğerini de aç. Şunu da aç. Bu tamam, bunu aç.
Wow.
Tatam. Evet David, arabayı bir tanıtalım. Bak burada şöyle örümcek ayağı gibi ayağı var, 8 tane. Ön tekerleri biraz daha küçük, arka tekerler büyük.
Bakayım. Çok. Bakayım. Al. Bakayım. Al.
Şurada yine örümceğin gözleri gibi 6 tane farı var.
Çok.
Şöyle önce küçük düğmeye basalım, bakalım ne olacak.
Baba.
Dur.
Baba koy koy.
Dur David. Diğer küçük düğmeye basalım. Örümcek sesi çıkarıyor. Şu küçük düğmeyi deneyelim mi burada bakalım.
Wow, güzel. Baba güzel.
<laughs> Orta düğmeye basınca da ilerleyecek. David, bunu da test edelim mi yerde?
Tamam.
Hadi. Hadi David, oradan buraya gönder.
Baba bak.
Aha, gönder. Bana gönder.
Wow. Baba, şey. Baba.
Hadi bir daha, bir daha bas.
Bir de.
Baba küçük. Baba.
Dur. David dur.
Baba.
Hadi gel. Hadi bana gönder. Bana gönder. David düğmeye bas. Düğmeye bas. Düğmeye bas, bana gelsin. Düğmeye bas.
Oh. Baba. Wow,
Aa. David. David hadi arabamızı gönderelim.
Baba.
David. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.